İzleyicilerimiz, Sancı Köyü'ndeyiz. Yine Sancı Köyü'nde röportajlarımız, çekimlerimiz devam ediyor. Sancı Köyü'nde yine Sancı Köyü muhtarımızla beraberiz. Hem çayımızı içiyoruz hem de muhtarımızla köyde ne var, ne yok, neler yapıldı, neler yapılacak bu konuda muhtarımıza. Evet, muhtarım önce kendini bir tanıt, sonra sohbetimizde devam edeceğiz.
Teşekkür ettim. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Göstermiş olduğunuz ilgiye teşekkür ederim. Ve ben de tabii ki illaki burada Sancı Köyü muhtarı olarak da sizlerin işte yapmış olduğunuz emeklerinizden için tekrar teşekkür ederim. Biz de köyümüze muhtar olarak da seçildik. Birisi yarım, ikisi tüm olmak üzere. Ve sıraladığımız zaman bu bayağı bir zaman alır yaptığımız hizmetlerde. Sağ olsunlar. Öncelikle burada işte benim geçmişte olsun, şimdi mevcut olan kaymakamlarıma çok teşekkür ederim. İl Özel İdare Müdürüm Sayın Osman Duman, işte bu ben muhtar oldum olalı 3. dönemimde beri bu vatandaşımız burada görev yapmaktadır. Çok yardımcı oldu, çok da şeyini gördük, iyiliğini gördük. Ve geçmişte ilgilenmez söylerim, şimdiki mevcut ilgilenmez söylerim. Ona da çok teşekkür ederim ben. Valimiz, tabii ki başta olmak üzere kıymetli Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. Allah onu başımıza eksik etmesin. Biz de köyümüzde komşumuzun bize vermiş olduğu yetkiye, o iradeye saygılı olarak da halımızca, gücümüzün yettiği kadar, becerdiğimiz kadar eğer bu köyüme bir hizmet yaptıysam ne mutlu bana. Zaten benim bir şeyim vardı. Bir iki üç arkadaşıma ben bunu vaatle söyledim. Dedim ki bakın ben eğer bunu yapamazsam ben bir dakika bu görevde durmam. Kısmet oldu, yaptık. İşte öncelikle başladığım benim köy içerisindeki bir tarihi çeşmemiz vardı. Biz tabii bunu söyleyeyim, gurbetçilerimiz bunu bilirler, büyüklerimiz bilirler. Tabii ki şimdiki gençlerimiz bilmezler onu. Yunaklık diye geçerdi o çeşmemiz. Yani oraya geldiğin zaman inanın ki hayvanlar zor çıkıyordu. Yani bataklık içerisindeydi. Ve bu çeşmelerimizi temize çıkarttık. Kısmet oldu. Kendim işçiliğimi yaptım. Tabii ki o zamanın yine kaymakamım bana yardımcı oldu. Sağ olsun, var olsun. Yaşıyorsa Allah ömrünü uzatsın. İzlerse de çok teşekkür ederim tekrar yeri. O hatırlar, bilir, beni tanır.
Bir yarım dönem öyle yaptık. Ondan sonra kısmet değilmiş. Değişti muhtarımız. Diğer bir muhtarımıza geçti. Ve biz burada tuttuk Çopbaşlık beldesine mahalle olduk.
Evet.
Mahalle olduk. Muhtarlıkta aldığımız hizmetin hiçbirini belediyede görmedik. İşte az önce buyurmuş olduğum Cumhurbaşkanıma tekrar teşekkür ediyorum ben. Cumhurbaşkanımız dedi ki ya dedi bu dedi beldeleri kaldıracağım ben dedi. Yükü ağır dedi. Ağır, doğru da ağırdı yani. Yani bir belediyenin yapamadığını muhtar yapıyordu. Ama belediyede göremedik.
Evet.
Zaten çok yaşamadık. Bir ikisi, 2 yıl tahminim benim. 2 yıl bir belediyede kaldı. Ondan sonra işte kapanınca bu belde biz geri tüzel kişiliğini aldık. Tekrar olarak. Aldığımızda ya aday olduk. Vatandaş yine sağ olsun tercih ettiler. Herkese sonsuz teşekkür ederim ben.
Evet. SANCI Köyü kaç hane?
Tabii ki.
Nüfusu ne kadar? Geçim kaynakları nelerdir muhtarım? Biraz anlatır mısın?
Tabii ki. Benim köyüm 73 hane.
Evet, 73 hane.
Aslına bakarsan işte buyur gösterebilir delikanlım kameraya çevirirse hanen onu.
Evet.
100, 105 hane aslına bakarsan. Yalnız işte bizim köyümüz kırsal kesim olduğu için biz hatta tarımla ilgileniyoruz. Herkes çiftçidir. Yani Türkiye genelinde bu vardır. Yalnız bizim köyümüzün çiftçilik yapmamız için, hayvancılık yapmamız için ha sağ olsunlar bunu derken yani namkörlük de yapmış olmayayım yani bu arada. Bizim vatandaşımızın burada göç vermemesi için bizim yağmurumuz yağarsa çiftçiliğimiz oluyor. Yağmurumuz yağmasa çiftçiliğimiz olmuyor.
Evet.
Şimdi bu bizim 100 küsür hanemiz şu anda düştü 40 haneye. Yazın 50-60 oluyor. Kışa geldiği zaman 30'a düşüyor. İkinci bir olay, 30'a düştüğü zaman zaten köyde yaşayan bir karı bir koca.
Evet.
Şimdi kamera iyice şey yapsın, yaşlısı da benim, genci de benim ben.
Doğru.
Yani köyümde genç bulamazsın ki niye ki ne yapsın, ne yapması gerekir burada? Şimdi devletimiz işte genç çiftçi de işte teşvikler sundu. Tamam güzel. Genç çiftçi, ben çocuğu gel genci çağırdım geldi. İşte hep il dışındalar. Yurt dışında pek yok.
Evet.
Hep il dışındalar. Şimdi bu vatandaşın burada durup hayvancılık yapması gerekiyor. Hayvancılık da yapması için ilk başta gelen şey sudur.
Tabii su hayattır.
Su hayattır.
Benim şimdi arazimde işte belki siz bunu şey almıştırsınız kameranıza, mevcut yerleri bellidir. Benim köyümün arazisi 9000 dönüm arazim vardır.
Evet.
Tarımsal arazi. İşte merasıdır, işte hazinesidir, şu yok yani. Sadece tarımsal olarak da. Bu meraya birleşen yerler olsun, mera olsun veya da hazine işte değil, taşınmazlar. İşte kullanım arazi. Bir tane çeşmem yok.
Evet.
Yani çeşme dediğim zaman bunu aydınlığa verdim. Yani hayvanların otlatıp da bir su içecek bir yerim yok. Ha imkan yok mu? Var.
Evet.
Bunun için hayvancılık sıfır. Şimdi ben şahsen bir köyün muhtarı olarak da evet bunu demekten de bir şey yok. Bir tane hayvanımı evimde besleyebiliyorsam besliyorum. Besleyemezsem o da yok.
Evet.
Tarımıza da gelince tarımda yağışımız olursa tarımımız olur. Bak şu anki bu yılda benim çiftçim, köylüm genel olarak da şu anda inanır mısın bir karış buğdaylarda boy var. Biz karış dedik. Yani rakamla söyleyeyim. 15 santim 20 santim bir boy var. Biz bu 15-20 santim boyda ne kadar dene alacağız? Tanesini yani. Ne kadar biz bunun sapında faydalanacağız.
Evet.
Şimdi 5-10 tane büyükbaş hayvan olan vatandaş kara kara bunu düşünür. Köyümüz kırsal bir köy. Ha inşallah olur mu? Olur. Bilemiyorum gayrı. Yani halimiz iyi değil. Tarımsal konuda halimiz iyi değil.
Evet.
Köyüm 60 hane. Bir yanda göç verdiği için düştü işte 100 küsürlerde. Sakin bir köydür. Şimdi komşumuz gerçekten de birbirine sadıktır. Bağlıdır yani. Hoş gönüllü bir komşumuz vardır, halkımız. Yani Alaca'nın köylerinin içerisinde sakin olarak bir ben Sancı'yı bilirim. SANCI Köyü.
Evet.
Geçimimiz işte ektiğimiz buğday, arpay. Nohut ekiyorduk. Nohut da donuzlardan dolayı onu da iptal ettik.
Evet.
Yani nohut bir, ikincisi bir de şu donuzdan geçtik. Ya, horantayla yani adamla işçilikle olan bir mahsul olduğu için yapmıyoruz. Şimdi ayçiçeği yapıyoruz.
Arazimiz tamam, nohut iyi, güzel bir şey. Düver biçere elverişli değil. Yani tarla zeminini hazırlayamıyoruz. Onun için biz nohutu ekmiyoruz.
Evet.
İkinci bir gelirimiz ayçiçeği. Başka da bir gelirimiz yok. Gelelim içme suyumuza. İçme suyumuza 5-10 yıl ben bizzat emek verdim. Tabii ki az önce saydığım işte benim daire amirlerim, daire personellerim, işte müdürlerim, kaymakamlarım sağ olsunlar ilgilendiler. İl genel meclis üyelerim. Cazibeli su bulamadık. Yani yüzeysel su yok oldu. Yağış olmadığı için iklimlerden dolayı. Ve tuttuk bir tarifeli su kepçeyle biz kuyu dedik. Kuyu yaptırdık, olmadı. 3-5 sene gitti. Tekrar yine yaptırdık, 3-5 sene gitti. Bu senede Allah bize bir şey verdi. İşte bir sonuna vurdurtturduk. Şu anda çok şükür suyumuz, içme suyumuz sıkıntıyı yani nevi kurtardık yani.
Evet.
Ha tabii ki burada komşudur. İşte vatandaş bir de ev önünde bir bahçe mahçe olay oluyor. Ya olsun tamam, yeşilliği olsun ama aşırısı da tabii.
Gençler, çaya bir bakalım.
Aşırısı da pek iyi olmuyor. Niye? Vatandaş işte susuz kalıyor. Bu mutfaktaki kullanılan bir şey olduğu için.
Evet.
Ha, bu sene şükür daha şu ana kadar bir su sıkıntısı çekmedik. İnşallah da çekmek. Suyumuzu bir nevi çözdük yani. Şükür kurtulduk bunda. İkinci şeyimize gelelim. 10 yılda yaptıklarımıza. Ya bunu halk biliyor. Yani burada ben yaptıklarımda gurur duyuyorum mu? Duyuyorum, evet. Çözülmeyenleri çözdüm.
Evet.
Ulaşılmayana ulaştım. Ya bir emek verdim. Allah razı olsun. Komşu da illaki onun da karşılıksız bırakmadılar. Camimizde bir şadırvanımız var. Burada oraya çok büyük desteği olan, büyük bir destek verdiler. Bursa İnegöl'de Sancı gençlerimiz orada bizim. Ekseriyeti bizim göç verdiğimiz yer orası. Bursa İnegöl.
Evet.
Ve bizzat kendim ben keserimi elime aldım, öğünümü belime taktım. Soyundum, başladım ben. Ben burada İnegöl'deki tüm sancılı, genci olsun yaşlısı olsun, herkese büyük bir şükranlarımı sunarım ben. Ki niye? Onların gücüyle, onların desteğiyle, onların başarısıyla biz bir yerlere geldik yani.
Camimizdeki şadırvanımızı çok şükür çok da güzel oldu. İnegöl'deki gençlerimize yaptık. Tabii ki komşumuzun da köyde yaşayanların da işte büyüklerimizin de katkısı oldu ama ha burada 5 oldu, burada 15 oldu. Köyümüze işte mezarlık kenarı olsun gibi böyle şeylere şimdi yardımcı olurlar, Allah var. Orada derneğimiz var bizim kendimizin. Köyümüz adına derneği.
Nerede? Dernek nerede? Dernek başkanı kim?
Derneğimiz Bursa İnegöl'de. Dernek başkanımız şu an yeni değişti. Benim yeğenim İbrahim Çetinkaya.
Evet, buradan da dernek başkanına selam olsun diyoruz.
Evet, hepsine, oradaki gençlerimize, köylülerimize, herkese çok selam ediyorum.
Peki muhtarım, muhtar olmadan önce köye vermiş olduğun vaatlerin hepsini yapabildin mi? Ne vaat verdin? Yaptıklarını yapamadıkların oldu mu?
Şimdi isminizi rica edeyim.
Davut Kılıç.
Davut Bey, ben hayatta yapmayacağım bir şeye söz vermem.
Evet.
Şimdi tencereye koyduk ocağa.
Evet.
Ateşi yakmada biz nasıl diyecek ki biz bunun içinde falan şeyi pişiriyoruz. Örnek söyleyeyim, pilav pişiriyoruz. Ama ateşi yakmadık ki biz pilav pişirek daha.
Hı. Evet.
Hayatta ben yapmayacağım bir şeye ve komşuda hani aman seçim vaadiymiş gibisine böyle bir şeye aldatmadım. Aldatan da olmadım.
Evet.
Olan da sevmem. Ben yapacağım işi söylediysem yaparım. Ha ben de bunu karşı tarafta ben bunu görüşürüm. Ya ben buna niyetim var işte bunu talep ediyorum dediğim zaman ben bunu orada bir okey ipucu alınca gelirim komşuma derim ki ya ben bunu yapacağım.
Evet.
Ve yaparım da. Şimdi evet yapacağım işim var mı? Var. Yani bir içme suyu başarmayla, 4 tane kilit taşı döşemeyle, yani muhtarın burada hizmeti bitmiş değildir.
Evet.
Muhtardaki hizmet çok önemlidir.
Kesinlikle.
Çok önemlidir. Şimdi evet, bundan sonra yapmayı şu an benim işte yerleşim alanına belki 50 metre yok.
Peki bundan sonra ne yapmayı düşünüyorsun muhtarım?
Bir pozitif geçmişte yapılmış yerimiz var. Onun da arsa içerisine yapılmış, yani yerleşim alanının içerisine yapılmış bu. Onun koku rahatsız ediyordu.
Evet.
Şükür onun ihalesini yaptık. Bu işte mahsulün kalkmasını bekliyoruz. İşte buğday öyle diyeyim anlayın.
Evet.
Buğdayların. Yani vermiş
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.